Merhaba, ben Enes. Bugün monitör seçerken nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Bu videoda bu soruların cevabını bulacaksınız. Direkt merak ettiğiniz kısma geçebilirsiniz. Bu zamana kadar on dokuz, yirmi dört, yirmi yedi, otuz iki, otuz dört gibi pek çok farklı monitörü tecrübe etmiş ve monitör konusunda epey araştırma yapmış biri olarak aradığım modeli bulabilmek için epey model denemek zorunda kaldım. Ve bu tecrübelerimi size bu videoda aktaracağım ki siz de direkt ihtiyacınız olan ürünü seçin. Her bütçe ve kullanım amacı ve boyut için ayrı ayrı fiyat performans modellerini kendime alıyor gibi sizin için seçtim. Açıklama kısmından linklerine ulaşabilirsiniz. Bu arada video işinize yararsa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın lütfen. Birinci maddemizden başlayalım. Evet, monitör boyu yirmi dört mü, yirmi yedi mi, otuz iki mi yoksa otuz dört mü veya otuz sekiz inç mi almanız gerekiyor? Burada iki önemli nokta bulunuyor. Bir, monitörü ne amaçla alacaksınız veya ne amaçla kullanacaksınız? İkinci olarak da monitörü koyabilecek yeriniz var mı? Masanız uygun mu? Amerikan rüyası diye bir şey vardır. Büyük ev, büyük araba, büyük televizyon. Yani bu üçünün de büyüğünü almak makbuldür diye bir teori var. Ancak bu monitörlerde pek geçerli olmuyor. Ben de ilk olarak bu rüyaya kapılarak büyük monitör iyidir diye otuz iki inç bir monitör aldım. Ancak altmış santim masamın eni bulunuyordu ve monitör çok büyük geldi ki bu monitörde de üç tane ölü piksel olmasından dolayı o monitörü iade ettim. Masanızın genişliğine göre izleme mesafenizi ölçün ve yaklaşık olarak bu değerlerde bir monitör tercih edin. Benim masam altmış santimdi ve yirmi yedi inç bir monitörü masaya yerleştirdiğim zaman seksen santim görünme mesafesinde gördüğünüz gibi bir miktar geride duruyordu monitör. otuz iki inç bir monitör almayı düşünüyorsanız eğer en az yetmiş beş seksen santim uzaktan bakmanızı tavsiye ederim. Yani altmış santim uzaklıktan otuz iki inç bir monitöre baktığınız zaman kafanız böyle bir sağa bir sola doğru oynayacaktır. Monitörü seçerken birinci amacınız oyun oynamaksa ve F P S gibi Counter Strike tarzı oyunlar oynuyorsanız eğer yirmi dört inç almanız daha uygun olur. Dünyada da e-spor oyuncularının çoğu yirmi dört inç kullanıyor. Daha çok çeşitli oyunlar oynuyorsanız da yirmi yedi inç sizin için ideal bir boy olabilir. Monitörü yerleştirecek yeriniz varsa otuz iki inçte oyun için tercih edilebilir. Ama Counter Strike gibi F P S oyunları oynuyorsanız otuz iki inç monitör epey büyük olur ve görüş açınız geniş olduğu için bu şekilde sağa sola doğru bakmanız gerekebilir. Günlük kullanımda Excel tablolarında çalışıyorsanız, Photoshop, Premiere gibi farklı programları da kullanıyorsanız büyük ekran daha iyi bir hakimiyet sağlayabilir. Yine film izliyorsanız da büyük ekran tercih etmeniz uygun yeriniz varsa daha iyi olacaktır. otuz dört inç veya otuz sekiz inç gibi yirmi bire dokuz şurada gördüğünüz gibi geniş ekran bir monitörü de benim gibi eğer video montajı yapıyorsanız veya geniş Excel tablolarında çalışmanız gerekiyorsa veya çift monitör kullanmanız gerekiyorsa çift monitör almak yerine bu şekilde geniş bir monitör alarak bu ihtiyacınızı karşılayabilirsiniz ki masada da oldukça şık durduğunu söyleyebilirim bu tarz geniş monitörlerin. Yani kullanışlılık açısından oldukça kullanışlı oluyor. Bir işinizi yaparken diğer yandan da ayrıyetten farklı bir yerde video açabiliyorsunuz veya iki işi aynı anda takip edebiliyorsunuz. Monitörün boyutuna ek olarak da ergonomik olarak en azından yüksekliği ayarlanabilen bir monitör almanız sizin faydanıza olacaktır.
İkinci sorumuza gelecek olursak monitörün saniyedeki gösterdiği kare sayısına hertz değeri deniyor. Bu ekran tazeleme oranı olarak da geçiyor ve bu değer ne kadar yüksek olursa ekranda mouse veya oyun oynarken de o kadar akıcı ve yağ gibi bir görüntü elde edebilirsiniz. Piyasadaki monitörler minimum altmış hertz'den başlıyor. Eğer oyun oynamayacaksanız altmış hertz bir monitör fazlasıyla işinizi görecektir. Oyunlardaki F P S değeri monitörlerdeki hertz değeriyle birebir paraleldir. Yani bir oyundan kaç F P S alabileceğiniz monitörünüzün maksimum hertz değeriyle sınırlıdır. yetmiş beş hertz monitörünüz var diyelim. Çok güzel bir sistem kurdunuz. Ekran kartı aldınız. Ancak bu sistemden alacağınız maksimum F P S değeri yetmiş beş hertz olacaktır. Bütçenize göre ne kadar yüksek hertz değerinde bir monitör alırsanız daha iyi olacaktır. Ki masa üstünde kullanırken bile bu yüksek hertz değerinin farkını hissedebilirsiniz. Benim buradaki monitörümde ben çoğunlukla günlük işleri yapmama rağmen yüz hertzlik bir monitör tercih ettim ve günlük masa üstünde gezinirken bile yani altmış hertz'den yüz hertz'e geçtiğim zaman farkı çok rahat bir şekilde hissedebildim. Peki iki yüz kırk hertz monitörleri kimler almalı diye soracak olursanız da özellikle P U B G, Counter Strike veya LoL tarzı rekabetçi oyunları oynuyorsanız eğer ve sisteminiz de kuvvetliyse iki yüz kırk hertz bir monitör almanız sizin için oldukça avantajlı olacaktır. Yani rekabetçi oyunlarda yüksek hertz değerinin faydalarını göreceksiniz. Bu konuda çok sorulan sorulardan biri de yirmi dört inç yüz kırk dört hertz mi alayım yoksa yirmi yedi inç yetmiş beş hertz bir monitör mü alayım? Benim tercihim yirmi dört inç yüz kırk dört hertz olan monitör olurdu. Çünkü bence tazeleme oranı boydan bir tık daha önemli. Yani yirmi dört ile yirmi yedi arasında çok uçurum bir fark yok boyut olarak, ancak bu hertzdeki değişiklik hissiyatı sizin için daha etkili olacaktır. Ek bir bilgi olarak da yapılan testlerde bazı oyunlar altmış hertz'de sabit bir görüntü sunabiliyor. Ancak bu oyunları hem yetmiş beş hertz bir monitörde hem de yüz kırk dört hertz bir monitörde oynadığınız zaman oyun altmış hertz'e sabitlense bile yüz kırk dört hertz monitörde daha akıcı bir oyun deneyimi elde edebilirsiniz. Evet, üçüncü sorumuza geldiğimizde ise çözünürlük arttıkça keskinlik de artacaktır. Yani çözünürlüğün artması iyi bir şey. Ancak burada birebir de hangi monitör boyunu tercih etmenizle çok önemli bir nokta hangi çözünürlükte monitörü tercih etmeniz. Eğer yirmi dört inç bir monitör alacaksanız bin seksen p çözünürlük çok rahat bir şekilde işinizi görecektir. Ha daha da keskin olsun derseniz ve ekran kartınız da bunu kaldırıyorsa, yani oyun olarak düşünüyorum, iki K'da alabilirsiniz. Ancak dört K'ya bence yirmi dört inç için gerek yok. yirmi yedi inç bir monitör alacaksanız ve çoğunlukla günlük işlerinizi yapacaksanız eğer ve izleme mesafeniz çok uzak değilse eğer pikselleri rahat bir şekilde görebilirsiniz. Bu da sizi rahatsız eder. Yani eğer yirmi yedi inç boyutu almayı düşünüyorsanız en azından bir iki K çözünürlük almanızı tavsiye ederim günlük kullanım için. Ancak yirmi yedi inç monitör alıp ben çoğunlukla oyun oynayacağım diyorsanız da bin seksen p almak gayet mantıklı bir tercih olur sizin için. iki K çözünürlük de alabilirsiniz yirmi yedi K'da oyun için, ancak ekran kartınızın burada kuvvetli olması gerekiyor. dört K ben yirmi yedi inç monitör tecrübe ettim ancak Windows'ta simgeler oldukça küçük gözüküyor. Bunu tekrar kendiniz ayarlardan değiştirebiliyorsunuz ancak her uygulamada bunu tekrar ayarlamanız gerekiyor. Bence yirmi yedi inçte dört K'da benim görüşüm çok fazla gerekli değil. Yani yirmi yedi inç iki K bir monitör gayet ideal bir çözünürlük. otuz iki, otuz dört veya otuz sekiz inçe geldiğimizde ise bin seksen p almanızı tavsiye etmiyorum. En az iki K bir çözünürlük alın. dört K çözünürlüğün en yakıştığı oran otuz iki inç diyebilirim. Yine otuz sekiz inç bir monitör almayı düşünüyorsanız da geniş bir monitör dört K çözünürlüğü tercih edebilirsiniz. Ek bir not bilgi olarak da oyunları monitörünüzün doğal çözünürlüğünde oynarsanız monitörden maksimum verimi alırsınız. Yani iki K bir monitör alıp bin seksen p oyun oynamak yerine bin seksen p bir monitör alıp bin seksen p'de oynamanız daha verimli ve daha iyi bir deneyim sağlar size. Bu dediğimin tam tersi de geçerli tabi. Evet, dördüncü sorumuza geldiğimizde ise eğimli monitörlerde bu değerler en yaygın olarak bin sekiz yüz ve bin beş yüz olarak iki farklı değerde oluyor. Bu değer ne kadar düşerse eğer kavis oranı o kadar çok artıyor. İnsan gözü de daha dar bir açıyı görebildiği için bu şekilde kavisli monitörler hayatımıza girdi. Bu biraz kişisel tecrübeyle ilgili bir durum. Eğer yirmi dört inç bir monitör almayı düşünüyorsanız bence çok kavisli bir monitör almanıza gerek yok. Ancak kavisli bir monitör almak istiyorsanız eğer minimum yirmi yedi inç bir monitör tercih edin. Çünkü boyut arttıkça bu kavis hissini daha iyi bir şekilde hissediyorsunuz. Özellikle bu tarz geniş monitörlerin çoğunluğu kavisli oluyor. Yani boyut arttıkça bu kavis hissini de daha iyi bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Kavisli monitörler gerçekten işe yarıyor mu veya kullanışlı oluyor mu diye soracak olursanız da ben beğeniyorum açıkçası. Yani düz monitöre geçtiğim zaman kavisli monitöre gözüm alıştığı için daha bana gözü hoş geliyor. Ama mutlaka kavisli bir monitör almadan önce teknoloji mağazalarına gidip orada kendiniz monitörleri görmenizi tavsiye ederim kavisli olarak. Evet, beşinci maddemize geldiğimizde ise burada panel türlerini görüyorsunuz. Çoğunluk olarak üç farklı panel tipi bulunuyor. Teknik kısımlara çok girmeden daha basit olarak işinize yarayabilecek kısımlara değineceğim. T N paneller çoğunlukla uygun fiyatlı oyuncu monitörlerinde kullanılan paneller. Negatif yanları renk doğruluğu en zayıf bu panellerde. Görüş açıları da oldukça zayıf, yani yanlardan baktığınız zaman çok net gözükmüyor. Pozitif yanları ise yüksek tepkime süreleri bulunuyor. Yani oyunlarda daha yüksek hertz değerlerini uygun fiyatlara alabiliyorsunuz. Bir diğer pozitif özelliği de uygun fiyata satılması bu monitörlerin. Daha çok oyun için kullanacaksanız ve yanlardan bakmak sizin için pek önemli değilse T N panelleri tercih edebilirsiniz. I P S panellere geldiğimizde ise yüz yetmiş sekiz derece olarak yanlardan görebiliyorsunuz. Renk doğruluğu Renk zenginliği ve renk kalitesi olarak gerçeğe en yakın görüntüleri I P S paneller sağlıyor. Negatif yanları ise fiyatı diyebiliriz I P S paneller için. Görüş açısı ve renk kalitesi sizin için ön plandaysa ve bütçeniz uygunsa I P S panel tercih etmenizi tavsiye ederim. V A panellere geldiğimizde ise V A paneller T N panellerle V A panellerin tam olarak ortasında bulunuyorlar. Pozitif yanları kontrast oranları oldukça başarılı. Nispeten uygun fiyata satılıyorlar ve yüksek tepkime süreleri bulunuyor. Negatif yanları ise videonun ilerleyen bölümlerinde değineceğim bir sorun olarak ghosting sorunu diyebilirim. Ancak ben V A panel kullanıyorum. O şekilde bir sorunla karşılaşmadım. Bu üç panel türünü de bir teknoloji mağazasına gidip yan yana görmenizi tavsiye ederim. İlk baktığınızda T N panellerin I P S ve V A panellere göre daha çok göze battığını hissedebilirsiniz. Yani V A panelle I P S panel arasındaki fark çok fazla değil. Ancak T N paneller biraz daha hoş durmuyorlar uzaktan bakıldığı zaman. Yani farkı daha rahat bir şekilde hissedebiliyorsunuz. Yani özet olarak profesyonel olarak monitörde işler yapmıyorsunuz eğer V A paneller fazlasıyla işinizi görecektir. Ben de burada gördüğünüz Samsung V A panel bir monitör kullanıyorum. Evet, altıncı sorumuza gelecek olursak da ekrandaki piksellerin renk değiştirme hızını temsil ediyor. Genellikle teknik özelliklerde gri to gray, yani griden griye renk geçişindeki süreyi belirtiyor. Eğer tepki süresi yenileme hızına, yani yüz kırk dört hertz gibi bir hıza yetişemiyorsa eğer bu hayalet efekti denen efektler oluşabiliyor. Piyasada şu an bir milisaniye ile beş milisaniye arasında değişen tepkime sürelerin monitörler mevcut. bir milisaniye ile beş milisaniye arasındaki farkı hissediyorum diyen de var, hissetmiyorum diyen de var. Ben kendi tecrübem, ben bu farkı hissedemiyorum. Eğer profesyonel bir oyuncu değilseniz bu farkı hissetmeniz oldukça zor olacaktır. Yenileme hızını çok rahat bir şekilde fark edebiliyorsunuz. Ancak tepkime süresini hissetmek daha zor. Yani özetle bu milisaniye ne kadar düşükse eğer o kadar iyi olur. Yani çok eğer profesyonel bir oyuncu değilseniz beş milisaniye bir monitörde tercih edebilirsiniz. Zaten günlük kullanımda milisaniyenin sizin için hiçbir önemi yok diyebilirim. Evet, son sorumuza geldiğimizde ise ben neden otuz dört inç yirmi bire dokuz geniş bir monitör kullanıyorum? otuz dört inç monitörler yirmi yedi inç monitörlerin bir buçuk kat yana doğru uzanmış hali anlamına geliyor tam olarak. Özellikle benim gibi video montajı yapıyorsanız veya geniş Excel tablolarında çalışıyorsanız veya iki ekran kullanmanız gereken gibi durumlar varsa iki monitör almak yerine bir tane bu şekilde geniş bir monitör alıp bir yanda başka bir iş yapıp ekranın diğer yanında da farklı bir işte ilgilenebilirsiniz. Fiyat olarak normal monitörlere göre geniş monitörler biraz daha pahalı oluyorlar ancak iki monitör almak gibi düşündüğünüz zaman daha uyguna geliyor. Ve bence masa üstünde de oldukça şık durduklarını söyleyebilirim diğer monitörlere göre. Bu monitörü benim özel olarak seçme sebebim monitörde bir Type-C çıkışta bulunuyor. Bu sayede ben MacBook kullandığım için MacBook'u hem şarj ediyorum, hem görüntü aktarıyorum, hem ses aktarıyorum, hem de monitörün arkasındaki U S B'leri kullanabiliyorum. Eğer özel bu şekilde bir durumunuz varsa Type-C çıkışlı bir monitör almanızı tavsiye ederim. Evet, monitör tavsiyelerim kısmına da gelecek olursak her bütçe ve kullanım amacı ve boyut için ayrı ayrı fiyat performans modellerini kendime alıyor gibi sizin için seçtim. Açıklama kısmından linklerine ulaşabilirsiniz.
Şu an benim monitörüm stok kalmadığı için otuz dört inç olarak da Xiaomi'nin bir modeli bulunuyor ve şu an ben bu monitörü ikinci el aldım. Yani ikinci el fiyatından bile uygun fiyata otuz dört inç monitör satılıyor. Ben de çok şaşırdım açıkçası, fiyatı oldukça uygun geldi. Eğer geniş ekran bir monitör almak istiyorsanız da o modele mutlaka bakmanızı tavsiye ederim. Videoda anlattığım kriterlere göre umarım ihtiyacınız olan monitörü seçmeniz konusunda yardımım dokunmuştur. Yine aklınıza takılan soruları yorumlar kısmında sorabilirsiniz. Video işinize yaradıysa beğenmeyi ve yeni videolarımda kaçırmamak için kanalıma abone olup zil butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Önemli olan boyu değil, işlevi.